Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl Minecraft Java bilgisayar kurulunu öğreteceğim. İlk önce arkadaşlar Play Store'a gelip buraya Play Store'a Mojo Launcher yazın. Yani Play Store'a bunu yazın. Sonra Enter'a basıp ilk çıkana tıklayın. Bakın bu. Buna tıklayın. Sonra indire basın. İndirince böyle bir ekranla karşılaşacaksınız. Bu ekrandan buna tıklayın. Benim zaten hesabım var. Bu da hesap ekleye basın. Buradan login out var. Yani e-postanızı unuttum gibisinden bir şey. Sadece şifre istiyor bu. Elbey yani e-posta. Bu da direkt Minecraft'ın kendi e-postalarından. Neyse, ben hesap eklemeye gerek yok. Siz burada istediğinize tıklayın rastgele. Sonra e-posta adresinizi girdiğinizde bu zaten olacak. Bakın. Ve arkadaşlar on, her şeyi yaptıktan sonra buraya tıklayın. Bakın şu kalemin yanındaki buna tıklayın. Buradan Create a New Instance'ye tıklayıp buradan Create a Vanilla'ya tıklayın. Sonra çıktığınızda buna tekrar tıklayın. Burada bakın en son sürüm seç yazıyor. En son sürüme tıklayın. Burada oynaya basın. Ondan sonra burada bir tane görev devam ettik. Abi biz bu görev belki çok uzun sürer. Nereden biliyoruz derseniz buna tıklayın. Burada bakın ne kadar sürdüğü kolayca gözüküyor. Şimdi ben size göstereyim. Arkadaşlar benimki inmesine çok az kaldı. Bakın benimki indi. Burada oynaya basınca böyle bir ekran çıkacak. Burada arkadaşlar tuşlarınızı siz ayarlayabilirsiniz. Buraya basıp tuşlarınızı ayarlamak istiyorsanız buraya basıp kon, konsol çıktısına tıklayın. Buradan auto scroll auto. Bakın. Buna tıklamanıza gerek yok. Bu sadece anlıyor. Neyse boş verin. Sonra bu burada arkadaşlar mouse imleci açık diyor. Benim kendi mouse'um var ama arkadaşlar yeni mouse aldım arkadaşlar. İkinci mouse'um var, bir dakika. Aga ikinci mouse'um var, neyse. Buradan mouse kapatalım. Dalga geçmeyi bırakalım. Mouse kapatalım. Sonra arkadaşlar böyle bir ekran gelecek. Bir dakika. Burayı kapatalım. Böyle bir ekran gelecek. Buradan çok oyunculu istiyorsanız multiplayer basın. Tek oyuncu istiyorsanız single player. Hatta size çalışıp çalışmadığını göstereyim. Çalışıp çalışmadığını size kanıtlayacağım. Bakın şimdi. Göstereyim inanmıyorsanız. Bu inanmayanlar için.
İnanmıyorum. Burada arkadaşlar loading terrain yazacak. Biraz sabredin. Java Edition da böyle. Loading terrain diyor. Yani etraf yükleniyor diyor. Bunun yüklenmesi bekleyin. Bakın buradaki şey dolunca yüklenmiş olacak. Yüklenmesini bekleyelim. Hop arkadaşlar, like atın be ya. Can abimiz bu kadar uğraşıyor. Lütfen like atın da emeğimiz başına gelsin. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi açıldı. Bunlar, bu da çalışmayanlar için kanıtı. Bakın arkadaşlar, gayet de güzel çalışıyor görmüş olduğunuz gibi. Hani çalışmıyordu diyenler için kanıtımız burada. Bas ve apaçıp ortada kanıtımız duruyor arkadaşlar. Neyse, kendinize iyi bakın. Daha fazla böyle videolar için kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.